Bir yanımda kızım, bir yanımda oğlum. Çok şükür Allah'ıma huzurla doluyum.
Bir yanımda kızım, bir yanımda oğlum. Çok şükür Allah'ıma huzurla doluyum.
Kızanlarımın uğruna kul köle olurum. Kızımı oğlumu ben çok seviyorum.
Kızanlarımın uğruna kul köle olurum. Kızımı oğlumu ben çok seviyorum.
Benim canım kızım, ben seni çok seviyorum. Oğlum sana bakınca hayat buluyorum. Her şeyimsiniz benim kanadım kolum. Ben sizin uğrunuza kurban olurum. Benim canım kızım, ben seni çok seviyorum. Oğlum sana bakınca hayat buluyorum. Her şeyimsiniz benim kanadım kolum. Ben sizin uğrunuza kurban olurum.
Здравейте, приятели! От името на Салим Баба и Мужикан искам да ви поканя на техните деца на сватбата на Юс-, Юсейн и Нергюл. Сватбеното тържество, което ще се състои на девети август две хиляди двадесет и втора година в град Айтос, ресторант Айтос, от дванайсет часа на обяд. Ще има много екстри. И се извинявам за миналата година, че не можах да присъствам поради лични причини, но ще наваксаме сега, девети август две хиляди двадесет и втора година. Заповядайте, ще има як купон.
Selam arkadaşlar, düğün sahiplerinin adından sizlerle konuşmak isteyeyim. sekizinci ayın dokuzunda Karnobat'ta olacağım. Sizleri davet edilir çocuklarının düğününe.
Baba adı Salim Baba, ana adı Müjgan, damat adı Hüseyin, gelin adı Nergül. Sizleri bekleyeceğiz sevgilerle, saygılarla. Ben orada olacağım. Orkestra Yüzkeler ve çok çok ekstralarımız olacak. Restoran Taytuz'da olacak. Sizleri bekleyeceğiz sevgilerle, saygılarla. Bir de bir küçük bir şey düğün sahibi rica etti benden. Biber ektim ne zaman kızaracak, ne zaman kızaracak dey, aman dey. Benim yarim.
Evet, sevgiler saygılar herkese, bir duyuruda bulunmak istiyorum arkadaşlar. sekizinci ayın dokuzunda iki bin yirmi iki düğünümüz var Karnobat'ta. Damat Hüseyin, gelin Nergül. Baba Salim Baba, anne Müjgan Hanım, orkestra Yüzkeler ve sürpriz sanatçılar olacak arkadaşlar. Herkesi düğünümüze bekliyoruz ve restoran Aytoz'da düğünümüz olacak. Herkese kapılarımız açık. Güzel bir düğün geçirelim. Herkesi sevgiler, saygılar diliyoruz. Buyurun gelin.
Arkadaşlar merhaba hepinize. <clears throat> sekizinci ayın dokuzunda, yani Ağustos'un dokuzunda Karnobat'ta bir güzel düğünümüz var efendim. Şimdiden e, hepiniz e, davetlisiniz bu güzel düğün efendim. E, damadın adı Hüseyin, gelinin adı Nergül, babanın adı Salim Baba, annenin adı Müjgan. Orkestra üç kere çalacak efendim. Daha çok çok e, ekstra sanatçılarımız olacak. Sizlere e, sürpriz olsun efendim, adlarını söylemeyeceğim. E, Restoran Aytoz'da olacak düğünümüz efendim. Şimdiden hepiniz davetlisiniz bu düğün efendim. E, Salim Baba'nın adından konuşuyorum. Sevgiler, saygılar. Hepinizi bekliyorum efendim.